Merhaba, ben Arena Hukuk Bürosu'ndan avukat Cem Akyazı. Bize gelen sorulardan bir tanesi de boşanmadan sonra soyadım nasıl değişir ve boşanmadan sonra soyadım ne zaman değişir sorusudur. Boşanma sonrası soyadı değişikliği şu şekilde gerçekleşir. Önce nasılla başlayalım, sonra ne zamanla devam edelim. Boşanmaya karar verilen son duruşmanın ardından taraflara bu karar tebliğ edilir. İtiraz süreleri işler. Bütün bu süreçlerin tamamlanması ile birlikte boşanma kararı kesinleşir. Boşanma kararının kesinleşmesinin ardından mahkeme, aile mahkemesi kendiliğinden nüfusa bilgilendirme yaparak boşanmanın hukuki olarak sağlandığını belirtir. Ve tahminen ya aynı gün ya bir sonraki gün soyadınız kendiliğinden sizin bir şey yapmanıza gerek kalmadan mahkeme tarafından değişecektir. Dolayısıyla kişinin boşanma kararının kesinleşmesinin ardından mahkemeye gitmesi ya da nüfusa gitmesi gibi bir süreç yoktur. Tamamen mahkeme bu boşanmanın hukuki sonucunu kendisi nüfusa bildirecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.